Almanya'nın Baden-Württemberg eyaletine bağlı Ebersbach kentinde, Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'ne bağlı Mevlana Camii'nde hafızlık eğitimini tamamlayan beş öğrenci için bir icazet merasimi düzenlendi. Merasim, Ankara Kocatepe Camii İmam Hatibi Mehmet Atıcı'nın Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Etkinliğe, DİTİB Genel Başkanı Doktor Muharrem Kuzey, Stuttgart Başkonsolosluğu Muavin Konsolosu Serkan Kaşık, Stuttgart DİTİB Dini Danışma Kurulu Başkanı Fatih Burak Mermer, Diyarbakır İl Müftüsü Celal Büyük, Ankara Kocatepe Camii İmam Hatibi Mehmet Atıcı ve Württemberg DİTİB Eyalet Birliği Başkanı İsmet Harbi gibi önemli isimlerin yanı sıra, eyalet genelindeki cami derneklerinin başkan ve yöneticileri, Kur'an kursu öğreticileri, öğrenciler ve aileleri katıldı. Merasimin açılış konuşmasını yapan Mevlana Camii Dernek Başkanı Vedat Dağ, tüm katılımcılara hoş geldiniz diyerek, bu anlamlı programa ev sahipliği yapmaktan duydukları mutluluğu ifade etti. Württemberg DİTİB Eyalet Birliği Başkanı İsmet Harbi de icazet merasimine katılmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirerek, hafızlık eğitimini tamamlayan gençleri tebrik etti ve başarılarının devamını diledi. Stuttgart DİTİB Dini Danışma Kurulu Başkanı Fatih Burak Mermer, merasimde yaptığı konuşmada, hafızlık belgesi almaya hak kazanan beş öğrenciyi tebrik ederken, bu başarıda emeği geçen anne babalarına, eğitmenlerine ve diğer katkı sağlayanlara teşekkür etti. Diyarbakır İl Müftüsü Celal Büyük, hafızlığın önemine değinerek, bu gençlerin ilim yolunda ilerleyeceklerine ve toplumlarına örnek olacaklarına olan inancını vurguladı. Stuttgart Başkonsolosluğu Muavin Konsolosu Serkan Kaşık da, bu anlamlı etkinlikte bulunmaktan büyük memnuniyet duyduğunu belirterek, gençlere ve onları yetiştirenlere teşekkür etti. DİTİB Genel Başkanı Doktor Muharrem Kuzey, konuşmasında hafızlığın insanlığa hizmet etmek anlamına geldiğini belirterek, hafızlık şerefini taşıyan bu gençlerin kalp ve zihinlerini canlı mushafa dönüştürdüklerini ifade etti. Kuzey, hafızlara tavsiyelerde bulunarak, dini anlamda kendilerini geliştirmelerini ve uluslararası ilahiyat programı ile eğitim hayatlarına devam etmelerini önerdi. Merasim, öğrencilere belge ve hediye takdim edilmesinin ardından yapılan dua ile sona erdi.